Ben engelliyim ama hafızım. Aynı zamanda konuşmamda da sıkıntı var. Konuşmamda sıkıntı olduğu için harfleri düzgün çıkaramıyorum. Bunda bir beis var mıdır?
Efendim, Hatimetul Muhakkikin, muhakkiklerin sonuncusu İbn Abidin rahmetullahi aleyh buyuruyor ki işte meşhur fıkıh haşiyesinde, efendim diyor birisi peltek olsa diyor, belli harfleri çıkaramasa bu ne yapacak? Cehd edecek, gayret edecek, sonuna kadar uğraşacak o harfleri çıkarabilmek için. Peki ama yapamıyor. İmamlık yapmasın ama Kur'an-ı Kerim okumaya devam etsin. Kendi namazını kılsın. Aynı bölümde İmam İbn Abidin rahmetullahi aleyh yine buyuruyorlar ki birisi belli harfleri çıkaramıyor. Mesela İyyâke na'budu diyecek, na'budu diyor. Mesela ne diyor? Na'budu diyor. Na'budu diyecek yerde na'budu diyor. Efendim alemin diyecek yerde elhamdülillahi rabbil alemin diyecek yerde alemin diyor. Diyemiyor bunları. Uğraşıyor ama cehd ediyorsa yine bunun namazı olur diyor. Kur'an-ı Kerim okumaya devam etsin. Fakat bu tür problemleri olanlar, harfleri uğraşmasına rağmen çıkaramayanlar imamlık yapmasınlar. Normal Kur'an-ı Kerim okumaya devam etsinler. Allah Teala la yukellifullahu nefsen illa usaha. Gücünün üzerinde kimseyi sorumlu tutmaz kardeşim. Ama ölçü ne? Fukahanın koyduğu ölçü son noktaya kadar uğraşacaklar. Ama dil dönmüyorsa sorumlu değiller.